Herkese merhaba arkadaşlar, yepyeni bir Clash of Clans bölümü ile karşınızdayım. Bugün sevgili dostlar birbirine benzeyen iki tane büyümüzü karşılaştıracağız. Bunlardan bir tanesi beni şahsen kanser eden, gerçekten hiçbir zaman kullanmadığım Noel Baba sürprizi büyüsü ki hasarı da gayet güzel, 1200 hasarı var arkadaşlar. Diğeri ise adam gibi adam olan Yıldırım büyüsü, 320 hasar var ki arada 4 kat fark var arkadaşlar. Bu iki büyüyü tüm savunmalarla deneyeceğiz. Bakalım hangisi daha iyi bir performans sergileyecek, hangisi yarı yolda bırakacak bizi. Onları test edeceğiz arkadaşlar. Ancak videomuzun en başındayken bir yorumu sizin ekrana getirmek istiyorum. Okuyacağım da. Web sitemden gelen bir yorumdu. Kandırdığın insanlardan biri, sitende kod varmış. Güzel kandırıyorsun insanları. Bravo, böyle devam et. Gerçekten gençler, bu arada arkadaşlar montaj yaparken fark ettim. Bunu yazan arkadaşın 3 IQ'su var. Maili bile sahte ya. D C S D S D random 60 @gmail.com. <laughs> Abi çok gülüyorum böylelerine. Hadi devam edelim. Kodu bulan arkadaşlarımızın Instagram sayfalarını eski videolarımda bulabilirsiniz. Kodu buldukları zaman bulan kişileri Instagram sayfalarını koyuyordum. Bu arkadaşlarımız buldu diye. İsterseniz inanmayan arkadaşlar var ise gidip onları bulup yazabilir onlara. Onlara kodları bulduğu zaman verdim mi vermedim mi diye arkadaşlar. Ben şimdiye kadar asla ama asla sizi kandırmadım. Zorla da gidip size web sitemde kodu arattıramam. Orada duruyor. Gidip arayan, bulan, kullanır, alır arkadaşlar. Bunun sadece haberini videomun başında veriyorum. İsteyen, ihtiyacı olan varsa gitsin Google Play kod 4 tane duruyor. 2 tanesi bulundu. 4 tanesi arkadaşlar daha duruyor. Yani 100 liralık Google Play kod duruyor. Sadece tek yapmanız gereken reklamları tıklayaraktan destek vermeniz arkadaşlar. Çünkü bu reklamlar arkadaşlar size kod olarak geri dönüyor. Yani tıklarsanız destek verirsiniz. Bu kadar basit diyorum. Yani başka da bir şey demiyorum. Çok lafı uzatmayacağım. O yüzden hemen hızlı bir şekilde karşılaşmamıza geçelim arkadaşlar. Haydi bakalım. Şimdi sevgili dostlar burada hızlı bir şekilde görüyorsunuz Lightning Spell, yani yıldırım büyüsü arkadaşlar vs buradan arkadaşlar bizi kanser eden <laughs> Noel Baba büyüsü kullanan var mı ya? Gerçekten soruyorum, kullanan var mı? Ben şahsen kullanmıyorum. Hiçbir zamanda aynı hasarı vermiyor arkadaşlar. 1200 diyor da 1200 neye göre veriyor? Yani bunu birazdan karşılaştıracağız. Sol taraftaki Noel Baba büyüsü 2 alanlık yer kaplıyor. Sağ taraftaki ise Yıldırım büyüsü 1 yer kaplıyor arkadaşlar. Bir tane attı topun üstüne, 2 tane attı topun üstüne, 3 tane attı, 4 tane attı, yıktı. Gayet güzel, 4 tane yıkabiliyor arkadaşlar. Şimdi bir tane yolluyor hızlı bir şekilde. Görüyorsunuz nerede daha %15 canını götürmedi ya. İkincisini bırakıyor arkadaşlar. Yine %50 can götürdü. Yani bir hasarı aynı rastgele atıyor. 3 tane daha yeni bir topu yıktı arkadaşlar ki 3 tanesi 6 büyü biriminde, yani yıldırım büyüsü 1 birim yer kaplıyor. Onda kıyaslayın yani. Bir nevi bir tane Noel Baba büyüsü 2 tane yıldırım büyüsüne eşit arkadaşlar. Bakın 2 tane kullandı. Farz edin ki yani 4 alan yer kaplamış oluyor. Bakın bir tane bıraktı, 2 tane bıraktı, 3 tane bıraktı. Gayet güzel bir şekilde yıktı arkadaşlar.
Hemen buradan bir tane yolluyor. Yollasın bakayım. Bak çok güzel hasar verdin. Bak çok güzel hasar verdin ama ikincisi belki o kadar iyi hasar vermeyecek. O da bıraktı abim. Gayet güzel ikisi hasar verdi. 1, 2, bomba kulesinde 4 tane yıktı. Yani bir nevi 2 tane Noel Baba büyüsü arkadaşlar. Bakalım 2 tane Noel Baba büyüsü yıkacak mı? Bu ne hasara bak abi ya. Şaka gibi, dalga geçer gibi. Bak yine hasar vermiyor abi. 3 tane kullandı bak. Baksana çok değişik ya. 4 tane kullandı, 5.sini kullanıyor abi. 5.sini kullanıyor. Daha yeni bir bomba kulesini yıkabilmek için. Hemen 2 tane görüyorsunuz. 2 tane yıldırım büyüsü rahat bir şekilde hava püskürtücüsünü yıkmak için yeterli oluyor arkadaşlar. Bakın bir tane kullandı. İkincisi de büyük ihtimal aynı hasarı verirse asla yıkmaz. En az 3 tane. Ha yok, yine 3 tane değil mi? Bir tane daha bırak bakayım. O bile yıkmadı abim. Gerçekten siz yorumlara yazın gençler, hangisi daha iyi? Siz hangisini daha çok kullanıyorsunuz şu anki dönemde, yani kış döneminde arkadaşlar? Biliyorsunuz kış sezonu geliyor. 3 tane yıktı gayet güzel hava savunmasını. Gelelim, önemli olan da hava savunması burada. Geliyor. Oo, güzel vurdu bak bu sefer harbiden iyi vurdu. Güzel, 2 tane yıktı ama 2 tanesi 4 birim yer kaplıyor arkadaşlar. Ama buradan 3 tanesi, bir tanesini 3 tane yıldırım büyüsü arkadaşlar bir hava savunmasını almıştı. Onu da belirtelim. Konuşamadım lan. Bu ne lan? Cana bak. Çok az can götürüyor. Buradan 2 tane bıraktı. 3 tane bıraktı. Zaten 6 büyü. Ha, bir tane daha geldi. 8 büyülük yer harcadınız. 10 büyülük yer harcadım. Babuş nerede sen dondurma kullanacaksın? Nerede sen şifa kullanacaksın? Nerede sen öfke büyüsü kullanacaksın? Abim 4, 5, 6, oha 5, 6 değil mi lan? Yanlış saymadım. 4 tane burada, 3 tane burada, 7 tane, bir dakika değil mi? Bir dakika geri geleceğim babuş. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane kullandı. Tamam, 7 tanesi yani 3,5 diyelim hadi. 3,5 tane Noel Baba büyüsü. 2. Üçüncüsü yıkarsa var ya. Aa, yıkamadı. Hiç hasar vermedi hatta abim, bu ne? Oho. Abi var da vallahi bir şey söyleyeyim mi? Noel Baba büyüsü pişmanlıktır. Kullanmayın, kullandırtmayın. Kamu spotu olarak sağ üstte yazıyorum abi. Bak kullanmayın. Ay şimdi buradan bunu dedim ya, tek atacak ha izle. Ha yok, atmadı. İyi bari. Sonra buraları kesmek zorunda kalırım. Şaka şaka, öyle bir şey yapmıyorum. Hızlı bir şekilde yollasın. Bakın. X ayı üzerindeki etkisi. Oo, X ayını daha yıkacaksın. Kaç tane kullanıyorum be? Heh, daha yeni. Daha yeni yıktı. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane yıktı. Gayet güzel. 6 tane yıktı. Bu ne yapacak? İyi hasar verdi bak ha. 3 tane böyle yıkar. 3 tane böyle yıkar dedik Allah'tan.
Oo bak böyle hepsi aynı anda aynı yere düşerse çok iyi oluyor be. 1, bakayım 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oha oha oha, 10 tane yıktı. Şimdi buna bakalım. Toplu bırakırsa abi güzel hasar verecek. Yani 5 tane büyü arkadaşlar. 5 tane de yıkması gerekiyor. 5 tane Noel Baba büyüsüyle yıkması gerekiyor. Birim kapladıkları birime göre konuşuyorum. Ha, yani 4 tane bak bu sefer daha yeni gördünüz arkadaşlar. Al defans ne diyor burada? Tüm defanslar vs 10 tane 10 birimlik arkadaşlar yer. Yani diyor ki 10 birimlik yıldırım büyüsü, 10 birimlik Noel Baba büyüsü. Şimdi şuradan 10 tane yani yaklaşık buraya attı. Oraya da yolla. Hani 10 tane kullanıyor bir nevi. 10 birim yer kaplıyor arkadaşlar, öyle düşünün. Şimdi Noel Baba büyüsü bakalım nasıl iş görecek. 5 tane bırakması gerekiyor. Fazla bırakma bak ha. Abi yine yıldırım büyüsü karlı ya. Kesinlikle şu birleşme noktaları var ya gençler. Şu birleşme noktaları var. Oraya atsa çok daha iyi olurdu. Yani siz ne diyorsunuz gençler? Yıldırım büyüsü mü? Yoksa Noel Baba büyüsü mü? Yorumlarda belirtin abi. Yıldırım büyü, yani Noel Baba büyüsünün acaba bizim bilmediğimiz bir yanı mı var? Yani gerçekten onu mu biz çözemedik Clash of Clans oyuncuları olarak, ama kimse kullanmıyor. Kullanan kişi de çok az yani. Bence o büyü çıkarmaları gerekiyor yılbaşından, daha farklı büyüler getirmeleri gerekiyor. Bence yılbaşına özgü buz büyüleri getirmeleri gerekiyor ya da buz büyüsüne özel yetenekler getirmeleri gerekiyor. Şahsen ben kendi fikrimi söylüyorum arkadaşlar. Sizler daha farklı düşünebilirsiniz. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bye bye. Adios amigo. Bye bye.